Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Zeynep ve Barış aşkı mı başlıyor? Mehdi Benal'le mi evleniyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyorsanız ve ayrıca Zeynep ve Barış aşkı başlasın isteyenler de videomuzu beğensin. Bu fikirde olan kaç kişiyiz hep birlikte görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde, ailesinden ve Barış'tan gördüğü destekle iyileşmeye çalışan Zeynep, kalbinde de farklı kıpırtılar hissetmeye başlar. Ama bunları kabullenmeye henüz hazır değildir. Bebeğinin gelişiyle cezaevinde geçirdiği zaman Mehdi'ye çok ağır gelir. Bir yandan da aklı hala Zeynep'tedir. Ona içindekileri anlatmanın bir yolunu bulmak ister. Cemile ise Mehdi'nin karşısına bambaşka bir teklifle çıkacaktır. Savaş Zeynep hem de ailesiyle yakınlaşır ve bu sıcak ortamı çok sever. Barış'ın aklından ve kalbinden geçenleri okumakta zorlandığı için de Zeynep'i korumak adına Barış'a tavır almaya başlar. Barış da karmakarışık bir durumdadır ve Zeynep'e karşı nasıl davranacağını bilemez. Peki sizce Zeynep Barış'a aşık mı? Görüşlerinizi yorumlardan bekliyor olacağım. Doğduğun Ev Kaderindir analiz videom burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.